Yavuz Selim İlköğretim Okulu'nun velisiyim. Bizim okulumuz 2 sene önce yıkıldı, tekrar yapılmak üzere ve Şirinevler İlkokulu'na misafir olarak gittik. Bu dönem kendi okulumuz yapıldı, çok sevinçliydik. Çocuklarımız da çok sevinçliydi yeni okullarına kavuşacakları için. Vali Mustafa Uygur İlkokulu da bizimle birlikte geldi ve şöyle bir şey var. Bizim bu okulumuz bize 16 derslik olarak yapıldı. İçinde kütüphanemiz, laboratuvarımız, ana sınıfımız ve hobi odaları gibi çocuklarımıza çok güzel imkanlar vererek açılması istendi. Ama sırf okul buraya sığabilsin diye bunların hepsi iptal edildi. Sırf sığabilsinler diye onların ortaokulları ve bizim ortaokullarımız sabahçı, onların ilkokullarıyla bizim ilkokullarımız öğlenci olarak devam ediyorlar.
Bu işin çözülmesini istiyoruz yani. Diğer okulda tamam geldi, gelebilir devletin okulu ama herkesin, sadece bizim çocuklarımızın değil.
Bu iki okulun birleşmesi bu dönem mi oldu?
Bu dönem oldu.
Hı hı. Bu dönem başladı.
Mithat Paşa'daydılar.
Hı hı.
Biz de Şirinevler'deydik.
Hı hı.
Biz Şirinevler'den geldik, onlar Mithat Paşa'dan niye geldi? Ben orasını anlayamadım.
Hı hı.
Yani soruyorum kendime.
Yani sizin de okulunuz yıkıldı, onların da okulu yıkıldı.
Evet, aynı zamanda yıkıldı.
Sizin okulunuz yapıldı, onların okulu daha bitmedi.
Evet,
Onlar Mithatpaşa'daydı. Sizin okulunuz yapıldığında siz geldiniz, sonrasında onlar da geldi Mithatpaşa'dan buraya.
onlar da geldi. Ayrıca geldi, bir de ayrı ayrı yani.
Hı hı.
Biz sabahçı olalım, onlar öğlenci olsun. Bizim çocuklarımız sabahçı olarak gelsinler, onlar öğlenci olarak gelsin.
Hı hı.
Yani karışmasın, onu da karıştırdılar.
Hı hı.
En azından o olsun yani.
Sizin okulunuzu kesinlikle ayırmayacağım.
Hı hı.
Siz kendi okulunuzda sabahçı olacaksınız. Diğer gelen misafir okulda öğlenci olacak demişti.
Hı hı.
Fakat maalesef ki biz kendimiz hem sabahçı grubumuz var bizim hem öğlenci. Arkadaşların da dediği gibi orta kata sıkılmış vaziyetteler. Çocuklar arasında burası bizim tuvalet, burası bizim bahçe deyip birbirlerini itekleme, işte akran zorbalığı gibi bir şeyler de var yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi öğretmenlerimiz de bunun önüne geçemiyor. Çünkü her daim hani ne kadar nöbetçi öğretmenler olsa da tek tek çocuklarla uğraşamazsınız. Yani biz burada kendi okulumuzda misafir gibi olduk. Biz buna en kısa zamanda çözüm bulmasını istiyoruz.